En büyük ikramiye size çıktı. Haberiniz var mı? Zafer Enginsoy. Evet, yanlış okumadınız. Büyük ikramiye size çıktı. Yani bu asırda yaşayan bütün Müslümanlara çıktı. Fakat ya haberimiz yok ya da büyüklüğünü tam idrak edemiyoruz. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid. Bu hadis-i şerif asrımıza bakıyor. Bu asrın özelliklerini ve beraberinde getirdiği büyük müjdeyi haber veriyor. Hadis-i şerifin ifade ettiği mana mealen şöyle: Ümmetim fesada düştüğünde kim benim sünnetime, İslam'ın hükümlerine sımsıkı tutunursa ona 100 şehidin ecri vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizelerinin içinde en çok dikkat çekeni hiç şüphesiz gelecekten verdiği haberlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gaybi haberleri Allah'ın Celle Celaluhu bildirdiği kadar ümmetine bildirirdi. Mesela Hendek Harbi'nde İran, Mısır ve Bizans'ın fethini müjdelemesi ve Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hamza radıyallahu anhumun şehadetlerini onlar hayattayken haber vermesi gibi. Bu hadis-i şerif de ihbar-ı bil gayb sınıfına dahildir. Ümmetinin büyük fetihler yapıp dünyaya hükmedeceğini haber veren o Zat-ı Alişan Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin bu büyük yükselişten sonra büyük bir fesada maruz kalacağını da haber veriyor. Yani bozulma ve gerileme devresi geçireceğinden bahsediyor. 1400 senelik İslam tarihini incelediğimizde son yüzyılın başında başlayan ve bir kısmı halen devam etmekte olan fesat bozulma kadar hiçbir zaman böyle bir fesat devri yaşanmamıştır. Müslümanlar tarihin hiçbir döneminde İslamiyet'ten bu kadar uzaklaşmamışlar ve bozulmamışlardır.
Mesela tarihin hangi devrinde ezan değiştirilmiş, camilerin ahır olarak kullanıldığı görülmüş, Kur'an-ı Kerim sayfaları bakkalların elinde kese kağıdı olarak kullanılmıştır. Yine hangi tarih dilimde Kur'an okumak ve okutmak, evinde bulundurmak yasaklanmış, Kur'an yazısı kaldırılmış ya da yasaklanmış. İslami hayat bu derece yozlaşmıştır. Keza hangi bir zaman Müslümana bakınca İslamiyet'i, İslamiyet'e bakınca Müslümanı görmek bu derece zor olmuştur. Öyleyse fesad-ı ümmet bu zamandır diyebiliriz. Çünkü aksini ispat edecek daha büyük bir fesat devri görülmemiştir. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği haber aynen çıkmış, bir mucizesi daha ayan beyan görülmüştür. Maalesef ümmetinin fesadı düşmesi bile onun peygamberliğinin başka bir delili olarak ortaya çıkıyor. Çünkü 14 asır geriden manevi bir dürbünle hadiselere bakıp ümmetini uyarmış. Hadisin ifade ettiği hakikatler bununla da kalmıyor. Bu fesada maruz kalan ümmetine kurtuluş mücadelesinin ne şekilde yapılması gerektiğini de haber veriyor. Men temesseke, yani sünnet-i seniye olan İslamiyet'e sımsıkı sarılmak, ona tutunmak gerekiyor. İşte bu noktada büyük müjde veriliyor. Bu işi yapana 100 şehidin sevabı vardır. Niçin? Çünkü bu asırda sünnete sarılmak ve İslamiyet'i yaşamak ve yaşatmak o kadar kolay değildir. Büyük fiyat ister. Nimet, külfet mukabilinde ahir zamanda imanı elde tutmak, ateşten koru elde tutmaya benzer. Ahir zamanda mümin evinden mümin çıkar, kafir olarak girer. Mealindeki hadis-i şerif, asrın ve zamanın dehşetini anlamamızı sağlıyor. Böyle bir zamanda yaşayan insanların dini yaşamalarının önünde pek çok engeller olacaktır. Hatta bazı durumlarda baskı, tehdit, hapisler, hatta idam edilmek gibi neticeler olabilir ve nitekim olmuştur. Bu fiyatı ödeyeceklere verilen ücret de elbette o nispette yüksek olacaktır. Nasıl ki düşmanın hücumu zamanında ya da soğuktan ölmek tehlikesi bulunduğu bir sırada bir saat nöbet tutmak bir sene ibadetten daha faziletlidir.
Hem madem bir dakikada şehit olan bir mümin öyle bir makama çıkar ki, başkası o makama erişmek için 40 sene ibadet etse yine muvaffak olamaz. Aynen öyle de fitne-i ahir zamanın tam ortasına düşmüş, fesadı ümmet denilen en dehşetli zamanı yaşayan bir mümin, bu zamanın bütün zorluklarına göğüs gererek, her türlü eza ve cefaya karşılık bütün himmet ve gayretini sünnet-i seniyenin ve hakaik-i Kur'aniyenin ihya ve inşasına sarf ederse, elbette ona büyük ikramiye vaat edilecektir ve vaat edilmiştir. Tarihte eşi benzeri olmayan bu devrin ücretinin de eşi benzeri olmayacaktır. Mecellede yazıldığı gibi nimet külfet mukabilinde, külfet nimet mukabilindedir. Madem tarihin en dehşetli zamanında yaşıyoruz, acaba bu dehşetten kurtulabilir miyiz? Biz de bu sevabı kazanabilir miyiz? Bu büyük ikramiye bize de isabet eder mi? Neden olmasın? Biz de bu fiyatı verirsek, vaat edilen ücret bize de verilecektir. Yeter ki İslamiyet'i dosdoğru yaşayalım. Yeter ki bütün himmet ve gayretimizle sünnet-i seniyenin ihyasına hizmet edelim. Çünkü hadiste sınır konulmamış, bu ikramiyede zikredilen vaatte bir sınır yoktur. Çünkü hazine-i rahmetten veriliyor. Malumdur ki o hazine tükenmez. Meyve gitse yerine gelen var. Ağacı bakidir. Bu büyük ikramiye neden bize de isabet etmesin?